Hıdrellezi mübarek olsun İlyas.
Sağ olasın ağa reis.
Ne çizersin kağıda? Yoksa hayallerini süsleyen hatunu mu çizersin?
Yok be ağam. Sen bakma benim adımın çıktığına. Benim tek bir sevdam var. Hiç değişmeden her Hıdrellez onu çizerim.
Koca adam oldun İlyas'ım. Bir türlü hayallerin gerçeğe dönüşmedi. Bu dilek kağıtları hiç mi kaybolmaz bu deryada anlamadım gitti. Yoksa İshak ağamın ahı mı tuttu dersin?
Beni Hızır ağamına tutmuştur belki. Despina yengemi alıp kaçacağımız gün evden çıkarken yakalamıştı ya bizi. Sonra kıyamadı sana. Senin sevdan hatırına uyandırmadı İshak Ağa'yı. Sadece arkamızdan baktı. İşte o bakışı ölsem dahi unutamıyorum Baba Oruç. Hep aklımda.
Biz seninle bu iki bıçak gibi bir olup bilendik. Karşımıza kim gelirse kestik. Ama asıl içimizdeki yara büyüdü biz bilendikçe.
Benim de içim bu yakar ya reis. Bir derya sevdasının peşinde mecnun olduk. Karındaşlarımızdan ayrı düştük. Sen ne derdin biz Midilli'den ayrılmadan evvel? Biz bu deryaların korsanı değil sultan olmak isteriz demez miydin? E ağam bunca vakittir ne yaparız peki? Deniz haramileriyle kapışır, Unite denen ne ödüğü belirsiz heriflerin verdikleriyle geçiniriz. Bazen ne derim bilir misin ağam?
Senin dillendiremediğini ben söyleyeyim. Keşke Midilli'den hiç çıkmayaydık dersin değil mi? Gel benimle İlyas.
Ağa reis, kusura kalma edepsizlik ettimse.
Gel dedim İlyas. Bu kıyıları bilir misin? Buralarda kimler vardır? Burası Cerbe Adası. Burada Aydın Reis vardır. Malta'ya baskın verip Malta kralının oğlunu dahi esir edince, kefere lisanınca ona Kaşe Diablo demeye başladılar.
Şeytan döven Aydın Reis.
Bak burası da Eğriboz. Kemal Reis. Fetihten sonra burayı adeta Levent Mektebi haline getirdi. Anadolu'dan kopan civanlar buraya varırlar. Burada deryanın sırlarını öğrenip ağzı azılı, pençesi pazılı, aslan gibi Levent olurlar.
Burası da Sinop Limanı. Burada da Burak Reis vardır. Tarihin şimdiye kadar gördüğü en büyük gemileri inşa ederler. Adına göke derler. Bu denizler şimdiye kadar bunlar gibi canavarlara şahitlik etmedi. Burası da Mısır'dan Fas'a kadar Mağrip kıyıları. Burada da irili ufaklı Levent taifesi Kılıç Bey'in izni ve tensibiyle hareket eder. Kimisi ticaret yapar altın sayar, kimisi de kılıncına davranıp zalim avlar. Burası da payitaht İstanbul. Arzın kalbi. Burada da Kemal Reis sultanımızın yanındadır. Ayrı ayrı sayarsan Kemal Reis sultanımızın yanında saray ehli olmuş dersin. Aydın korsanlıkta. Kılıç Bey ticaretini yapar. Burak Reis de tersanesinin başında. Lakin öyle değildir. Bütün bu yiğitler bir işaret beklerler.
İşte tüm bu yiğitler, Bahadırlar tarihe nam salarken biz el alemin malını mülkünü koruruz. Hem de Ünite denen Venediklerin teşkilatı hesabına.
Allah'ın izniyle en ağır yükü biz sırtlanacağız İlyas'ım. Nasıl kefere haçın gölgesinde bir olduysa, tüm bu yiğitler de hilalin ışığında bir olmalı. İşte benim gayem budur İlyas'ım.
Ağam, bu saydıkların hepsi bir olsa deryalara Türk'ün mührü vurulur.
Vurulacak da inşallah, vurulacak. Lakin biraz beklemek gerek. Evvela bu Unita'nın karanlık işlerinden Rimpapa'nın çevirdiği dolaplara kadar Frank illerinde ne var ne yok öğrenmek gerek. Ha bir de uyanma vakti gelene dek bu sırrı kalpte uyutmak gerek.